Birinci sayfamızda gördüğünüz o fotoğrafın görüntülerini vereceğiz size şimdi. İzmir'deki rüşvet operasyonuna ilişkin bir kritik hamlede soruşturmayı yürüten polisten geldi çünkü. Polis operasyon öncesi yaptığı teknik takip sırasında elde edilen kamera görüntülerini paylaştı. Polisin iddiasına göre görüntülerdeki dört kişiden biri Ulaştırma Bakanı Binali, eski Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım'ın bacanağı Cemalettin Haberdar. Ankara'da kaydedilen görüntülerde rüşvet alışverişi yapıldığı iddia ediliyor. O görüntülere Artı Bir Haber Müdürü Yavuz Karakoç ulaştı.
Abi jammer verdi.
O ne demek lan?
Polisin iddiasına göre rüşvet kamerada.
Sinyal keseceğim.
İzmir Liman İşletmeleri operasyonuna ilişkin teknik takip görüntüleri paylaşıldı. İddiaya göre o görüntülerde rüşvet alışverişi var. Görüntüler demiryollarının İzmir Limanı'na alınacak olan vinç ihalesinden bir gün önce, yani altı Mayıs iki bin on ikide Ankara'da bir alışveriş merkezinin bahçesinde çekildi. İddiaya göre o buluşmadaki isimlerden biri Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım'ın bacanağı Cemalettin Haberdar. Paylaşılan görüntülerdeki yeşil tişörtlü, elinde jammer olan kişi Devlet Demiryolları Limanlar Daire Başkanı.
Abi jammer verdi.
Yanlarındakilerse Binali Yıldırım'ın nikah şahitliğini yaptığı ve ihaleyi almak isteyen İzmirli iş adamı ve ortağı. Görüşme önce ayakta başlıyor. Görüşmeyi yapanların ellerindeki jammer, teknik
Abi jammer verdi.
O ne demek lan?
takibi yapan polisleri bile şaşırtıyor. Bu şaşkınlık kamera kayıtlarına da yansımış.
Abi jammer verdi.
O ne demek lan?
Ve para alışverişi. Görüntülerdeki dört kişi daha sonra yine aynı alışveriş merkezinin bahçesinde çimlerin üzerine oturuyor. Ortaya bir deri çanta çıkıyor. Ayakta olan Mahmut Canbayoğlu'nun ortağı Tayfur Uzun arka cebinden bir şeyler çıkarıyor. Polisin iddiasına göre rüşvet parası burada bakanın bacanağı Cemalettin Haberdar tarafından kese kağıdına sarılarak deri çantanın içine konuluyor. Parayı çantaya koyan kişi ise Binali Yıldırım'ın nikah şahitliğini yaptığı iş adamı. Halide tedirgin. Bu sırada jammer yine devrede. Bu sefer görüşmede yer alan bir başka iş adamının elinde. Polisin iddiasına göre bu alışveriş yolsuzluk operasyonu öncesi tespit edilen yüz rüşvet suçundan sadece biri.
Evet, Canlı Gazete'nin özel görüntüleri ve özel haberiydi bu ve tekrarlayalım. Polis kaynaklı bu görüntüler bir rüşvet pazarlığının belgesi olarak bugün Canlı Gazete'de yerini aldı. Atilla Kart, C H P Konya Milletvekili, şimdi telefon attığımızda. Sayın Kart, yayınımıza hoş geldiniz.
Ee, teşekkür ediyorum.
Siz bir hukukçu olarak nasıl yorumluyorsunuz bugün hem savcı, savcılar atağı diyelim, hem savcı Öz'ün açıklamasını hem İzmir'deki savcının polislere ilişkin soruşturmasını?
Şimdi tabii e, yani genel fotoğraf e, gerçekten e, Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı olarak insanı kaygılandırıyor. Bakın e, bir e, hukuk devleti yapılanmasını geçtik, kanun devleti yapılanmasını geçtik. Ortada devlet kavramı yok. Bu çok vahim bir tablodur. Bu e, kaygı veren bir tablodur. Yönetilemez bir hal söz konusu. Yargıda, devlet yönetiminde yönetilemez bir hal e, ya da fetret yapılanması diyebiliriz. Bir kaos ortamı söz konusu. Bu e, son derece kaygı verici bir tablo. Tabii buradan takdir edersiniz ki buradan hukuk da çıkmaz. Buradan e, maddi gerçeğe ulaşmak da mümkün değil. E, buradan e, toplumsal barış da çıkmaz. E, bunun tabii e, analizi takdir edersiniz yine apayrı bir e, program konusu olabilecek olan bir husustur.
Evet. Evet.
E, bir iktidar neden, nasıl e, bu sonuca yol açar? E, üstelik bu iktidar bir yıllık, altı aylık, üç aylık bir iktidar değil. on bir yılını tamamlamış olan bir iktidardan söz ediyoruz. Bunlar başlı başına tabii uzun uzadıya pek çok boyutuyla e, analiz edilmesi gereken e, hususlar. Bunları e, Türkiye inanıyorum ki e, kendi sağduyusuyla, o bütün eksiklerine rağmen, bütün yanlışlarına rağmen o demokrasi kazanımlarıyla, hukuk refleksiyle bunları değerlendirecektir.
Sizin bir girişiminiz olacak mı Sayın Kart bu savcı Öz'ün açıklamayla ilgili olarak?
Halkımız
Çünkü başbakanın kendisini tehdit ettiğini iddia ediyor.
şimdi tabii şimdi şimdi tabii yani o o tabii başlı başına ona da o onu ayrıca somut olarak değerlendirmek isterim izninizle.
Buyurun.
Şimdi bakın, savcı öz hükümet ilişkileri, Başbakan e, Savcı Zekeriya Öz ilişkileri, bu da başlı başına bir e, aslında safahatı olan bir süreç biliyorsunuz. Yani oraya oraya girdiğiniz zaman o iki bin yedi yılında başlayan Silivri süreci, e, yasal olarak başlayan Silivri süreci, iki bin yedi Mayıs Haziran'da başlayan süreç ama e, iki bin dörtten itibaren, iki bin beşten itibaren Türkiye Cumhuriyeti'nin İçişleri Bakanlığı'nda, Adalet Bakanlığı'nda, Başbakanlık makamlarında, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yürüme mesafesindeki mekanlardan söz ediyorum. Bu mekanlardaki illegal karargahı konuşmamız gerekir. Orada bakın paralel devlet kavramı bana göre e, teknik olarak da e, gerçek unsurları itibariyle de e, doğru bir kavram değil. Bunun ötesinde Türkiye'de iki bin dört iki bin beşten itibaren biraz evvel sözünü ettiğim o bakanlıklarda, o resmi mercilerde bir taraftan Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi organları görev yaptı, anayasal organları görev yaptı. Ama onların yanında grup diyebilirsiniz, cemaat diyebilirsiniz, birileri görev yaptı. Ama daha da ötesi onlarla beraber kimler görev yaptı? Yabancı istihbaratçılar görev yaptı. Bu yabancı istihbaratçılar zaman içinde e, Sayın Dündar, bunlar zaman içinde yabancı uzman adı altında kamu düzeni ve güvenliği müsteşarlığı kanunuyla himaye altına alındılar. Bunlar, bunları yıllardır anlatıyoruz. Bu boyutlarıyla görmek gerekiyor. Şimdi iktidarın savrulmalarını, savcının, Savcı Zekeriya Özler'in tasarruflarını, bunları da bir tarafa bırakalım. Bu da başlı başına bir tartışma konusu diye düşünüyorum.
Evet.
Ben iki temel konuyu özellikle bu ilişki içinde bunu son derece önemsiyorum. Burada doğrudan Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı kaynaklı yapılan açıklamalarda yirmi iki kez yurt dışına çıkmaktan söz edildi. Bir taraftan da e, tabii işte yetmiş beş yetmiş yedi bin e, Türk lirası tutarında ya da milyar tutarında bir harcamadan söz edildi.
Evet.
Bir iddianın somut olarak tahkiki gerekir. Bu mümkün de. Çok rahat bir şekilde bu ortaya çıkar. Bunun dışında tabii Sayın Öz'ün, Savcı Öz'ün işte Başbakan tarafından iki kişinin gönderildiği, gönderilmediği, bu başlı başına bir soruşturma konusu. O su, evet, bu subut bulur ya da bulmaz.
Herhalde hepsi tek tek soruşturulacaktır. Öyle değil mi? Evet.
Bu, bunun karartılması mümkündür. Ama e, bir savcının yirmi iki kez yurt dışına çıkıp çıkmadığı, e, efendim dört bin beş yüz dolar mı harcamış, e, yetmiş yedi milyar mı harcamış? Bunların tahkiki çok kolay. E, bu noktada Savcı Zekeriya Öz çok net konuşuyor. İşte harcama belgelerinden söz ediyor.
Evet, kanıtlayabileceğini söylüyor.
Ben yirmi iki kez çıkmadım diyor. E, e, çok emin bir ifadeyle konuşuyor. E, bu durumda e, Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanlık makamı e, bunu ortaya koymalıdır. Ama nasıl ortaya koymalıdır? Yasal prosedüre uygun olarak koymalıdır. Bakın, bir kişi hakkında, bir kamu görevlisi hakkında e, ne yapıyorsunuz siz?
Evet. Peki.
E, orada onun e, kişisel verilerine ulaşarak önce açıklama yapıyorsunuz. Bu suç, bu başlı başına bir suç. Siz e, bir kişinin, bir vatandaşın, bir kamu görevlisinin e, kişisel verilerine demek ki daha evvelden ulaşıyorsunuz, elinizin altında bulunduruyorsunuz. E, bu suç unsuru teşkil eden boyutu varsa neden soruşturma açmıyorsun?
Neden o yasal
Belki onlar da gelecek peşinden, öyle anlıyoruz Sayın Kart bu gidişattan.
bunları bunları bu boyutlarıyla biz tahkik edeceğiz. Burada tabii şunu görüyoruz.
İzleyeceksiniz.
Şunu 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 ifade etmek isterim.
Peki.
Tabii burada burada şunu görüyoruz.
Toparlarsanız lütfen.
Burada bu aşamada kamuoyunun dikkatine şunu sunmak isterim. Burada bu ikinci operasyonu etkisiz kılmak amacıyla bir panik halde tüm o mekanizmalara karşı, emniyet birimlerine karşı, savcılık birimlerine karşı hükümet odaklı, başbakanlık odaklı bir itibarsızlaştırma ve karalama mekanizmasının devreye girdiğini görüyoruz.
Peki. Bu, bu teşhisi almış olalım.
Bu üzerinde durulması gereken önemli konu budur diye düşünüyorum.
Sayın Kart, çok teşekkür ederiz. Böylece paralel devlet kavramına karşı C H P'den de illegal karargah gibi bir başka kavram geldi. Ee, Sayın Kart'ın yorumuyla hükümet de suç işlemiştir dedi Öz'le ilgili verdiği özel bilgiler için. Bu arada biraz önce yayınladığımız haberde e, Ömer e, Binali Yıldırım'ın, yani eski bakan, yeni belediye başkan adayı Binali Yıldırım'ın bacanağının e, suçlamalara ilişkin cevabını almak üzere arkadaşlarımız ailesine ulaşmaya çalıştılar. Oğluyla görüştüler, Ömer Önder Haberdar'la görüştüler. Bir telefon bağlantısıyla onların savunmasını da sizlerle paylaşmak istedik. Ancak bu aşamada konuşmak istemediklerini söyledi aile. Ee, bunu da belirtmiş olalım.